Nocturne bu build'le tek başına oyunu sırtlayabilir. Şu kardeşim artık rahatlıkla bu videoyu izleyebilir. Skill fulllemesi olarak Q, E, W fullüyoruz. Orman ruhu olarak da yeşil ruhu alıyoruz. Çünkü yakalandığımızda, tutulduğumuzda o kitle kontrolden hızlı bir şekilde kurtulmamız lazım savaşmaya devam edebilmemiz için. Ründe yenilmez giriyoruz ve alt rünleri de bu şekilde. Core build olarak hız kesen alıyoruz. Fokus attığınız kişiyi direkt ortadan çıkartabiliyorsunuz ya da peşine düşebiliyorsunuz. İkinci item olarak deneysel hex zırhı alıyorsunuz. Düz verdiği statüler hem de pasifleri tamamen <laughs> Nocturne için tasarlanmış gibi gözüküyor. Ultiyi kullandığınızdaki ilave hareket hızı ve saldırı hızı çok işinize yarayacak. Ayakkabı olarak oyunun gidişatına göre bir ayakkabı alabilirsiniz. Kitle kontrolü varsa büyü direnci ayakkabısını alabilirsiniz. Kitle kontrolü yoksa bu arada ruhu da kırmızı ruh olarak da alabilirsiniz. Ama önemli olan ilk başta hasar arttırmak değil, sizi durdurmalarını engellemek. Dördüncü item oyunun gidişatına göre değişecek. Çok hasar yiyorsanız ölümün dansı. Siz çok güçlüyseniz bu iki itemden sonra herkesi patates ediyorsanız kararma, sonra karabalta şeklinde gidebilirsiniz. Ama ve lakin 5'li 6'da Malmortius veya Sterak'ın eldiveni de alabilirsiniz karabalta yerine. Koruyucu melek, bunları da tercih edebilirsiniz oyunun gidişatına göre.